Az önce okuduğunuz her şey yalan. Hayır dostum, kimsenin seninle kişisel bir sorunu yok. Tüm dünya senin kasılmanı engellemeye çalışmıyor. Dış güçler sana oyun oynamıyor. Sadece oyunu takip etmedin ve açılıp öldün. Bunu defalarca yaptın ve defalarca öldün. Bu saatten sonra seni tankın ya da ormancın kurtaramaz. Sövmeyi bırak. Bir ormancı oyunun yaklaşık 1. dakika 20. saniyesinde tüm ormanlarını döner ve gank atmaya hazır olur. Yani bu senin 1. dakika 10. saniyede çıkan minyonlarla gank yiyeceğin anlamına gelir. Koridorunu buna göre ayarlamalısın. Senin ormancın neredeyse rakip ormancı onun tersindedir. Aynı yerdelerse zaten korkmana gerek yok. Eğer bu oyun dümdüz rakibine saldırabileceğin bir oyun olsaydı herkes en güçlü birebir kahramanlarını alıp kazanırdı, değil mi? Biraz akıl yürüterek ve sol üstteki mini haritaya bakarak bunun üstesinden gelebilirsin. Rakip ormancının nereden başladığını merak ediyorsan oyunun 25. saniyesinde rakip ormancı 23 gold öne geçiyorsa bil ki maviden başlamıştır çünkü mavinin küçüğünü kesmiştir. Sürekli skor tablosuna bakarak bunu tespit edebilirsin. İyi oyunlar. Abone olmayı unutma.